Dur, geçme. Yahudi ve Hristiyanlarda da namaz var mıdır? Onlara da emredildi mi? İzliyoruz.
Süryaniler namazı şöyle kılıyorlar. Namaz kılan sağ elinin parmağını alnına, sonra göğsüne, göğsünden de sol ve sağ omzuna götürerek Ata, Oğul ve Aziz Ruh bir Allah adıyla amin diye haç işareti yapıyor. Sonra da fikrini zihnini toplayarak secde ederken Kuddüs, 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 kuvvetli Rab ki gök ve yerler onun celaline doludur. Rabbin adıyla gelmiş ve gelen mübarek olsun. En yücelere hamd diyor ve bunu müteakip tekadis namazı ve Rabbani duayı okuyarak farz namazına son veriyorlar. Tekadis namazı secde ile tamamlanıyor. Bu namaz umumi ve zaruridir Süryanilerde. Bütün Süryani Kadim Kilisesi'ne bağlı olanlar için nerede olurlarsa olsunlar, evde, kilisede, vapur veya trende fark etmez, farzın yerine getirilmesi zorunludur. Namaz vakitleri de şöyle. Hazreti İsa'nın adaletli ahkamı için günde yedi kere sana hamd ederim sözüne göre namaz vakitlerinin yedi olduğunu ifade ediyorlar. Bunların üçü birleştirilerek akşamleyin, dördü de sabah kılınıyor. Hristiyanlar kiliseye girmeden önce ya da dua etmeden önce abdest almıyorlar. Hristiyanlıkta hangi mezhep olursa olsun abdest alma kavramı yok.